Aynı şarkıya Mesut bir freestyle koreografi. Bakalım Yeliz Hanım.
Benden çıkma dur. O zaman kafamın üstüne döneceğim.
Hadi.
Açıl.
İstediğin her şeyi yap. Başlat müziği.
Açıl.
Bakalım hangi koreografi daha iyi.
Şöyle yapan herkes takla atardı eskiden. Bak. Ben de.
İnanılmaz yapıyor herif ya.
Ha.
Güzel.
Peki Mesut kaç kilo verdi? Mesut'un içinden bir tane Mesut gitmiş yani.
Bayağı vermiş.
Mesut'un yarısı şu an bu karşımızdaki.
Aynı şarkıyı bir daha alabilir miyim? Yeliz Hanım istersen iskemlenizi çekin çünkü.
Ben çok yoruldum ha.
Oy.
Oo.
Çözmüş bu arada. Çözmüş.
Michael Jackson da bırakmıyor ya.
Oo.
Oo! Dur artık! Dur artık!
Gidiyordum ya. Yeliz Hanım ikinci koreografiye mi geçiyoruz? Bunu öğrenmeye mi çalışıyoruz?
Bunu öğrenmek ister misiniz?
Bunu öğrendim ben.
Sizin için zor mu?
Bunu denedik gördük bu zor.
Tamam.
Atarız bunu, bu zormuş. İkinci koreografiyi görelim bakalım ne kadar zormuş.
Tamam, görelim. Sizin için bulabildiğim en basit koreografileri bulmaya çalıştım. Umarım yapabilirsiniz.
Umarım o kadar mal değilizdir.
Umarım.
Görelim bakalım Yeliz Hanım. Az önceki koreografiyi birebir yaptık. Birebir yaptığımız için de yayınlanmasını istemediniz. Lütfen ikinciyi görelim.
Tabii ki. Başlayalım.
Ben bunu biliyorum. Pırrom çiğ kameracı.
Bu kadar. Çok basit. Bunu yapabilirsiniz.
Bu dans.
Yine izlemediler ki.
Pırrom pırrom tomçi.
Hayır bu dans.
Ne o?
Kapmışsın bir şeyler. Kapmışsın.
<laughs> Yani.
Şunu hangi dans stüdyosundan kaptın bunu?
Bu dansı yaparız. Ama biz de Semiraminta'nın öğrencileri değil miyiz Kadir? Efe Bey. Yani biz de yıllarca sizin dans figürlerinizi taklit ettik.
Efe Bey.
Yeliz Hanım lütfen dansı tekrar görebilir miyiz?
Of diyor ya, çok yalancı bir adamsın der misin ona?
Tekrar, tamam.
Evet.
Ama önce öğreteyim.
Tamam bir kere daha. Ha aynen.
Şöyle bir şeydi. Pırrom şimdi.
Bence önce öğreteyim.
Step step başlayalım.
Evet, tamam.
Buyurun.
Tamam, hazır mısınız? Beni gayet net bir şekilde görüyorsunuz şu an.
Evet.
Hı.
Yavaş yavaş yap ki tekrarlayabilelim.
Tamamdır. İlk hareketimiz hani silah tutar gibi bir hareket yapıyoruz.
Hiç tutmadım.
Evet silah tutar gibi Yeliz Hanım.
Bu silah tutar gibi bu gördüğünüz hareketi buradan alacaksınız ilk başta böyle. Bunu alıp pırrum diye getireceksiniz öne.
Çok acayip seksi bir ordu bu.
Ne diye?
Bu nasıl bir silah alışverişi? Turrom hadi vur onları.
Ondan sonra şu yapacağın şey şu.
Kulu kulu.
Kollarınla 1, 2. Bak kapıyorsun.
Aa.
Vallahi senden çok ümitliyim.
Lan niye kapıyorsun? Ben daha içecektim. Hesabı toplamana daha yok muydu senin?
Bak ben bunu başka birine dövdürür müyüm?
Sen de yap bakayım bak.
<laughs>
Hesabı toplamana daha yok muydu senin?
Bak ben bunu başka birine dövdürür müyüm?
Sen de yap bakayım bak. Buradan gel. Al bakayım.
Allah.
Evet.
Vur.
Ay.
Buradan benim aynı kolumu kullan ama.
Ay.
Bak ben bu kolumu kullan.
Okey doğru.
Boşuna mı ayna var burada?
Ayna ters ya, ben Christopher Nolan'ın eski sevgilisiyim. Çakamıyorum mevzuları.
Getirdik.
Getirdim. Of no.
1, 2, 3.
Ananku. Bir tane daha vurdum.
Evet.
Burası ağladı ama bir tane daha vurayım. Eşit olsun.
Hayır, 3 kere vuracaksın.
3 kere yani 1, 2, 3, 4.
Buradan getirdikten sonra 3. Helal be.
Ali çözdü. Ali çözdü.
Çok iyi gidiyorsun. Bak bundan sonra ikinizi de izleyip puan vereceğim ona göre, tamam mı?
En iyi puanı alan Allah rızası için bir ödül müdül koyun, bir şey yapın artık ya.
Evet.
Beni izle, bana fokuslan, tamam mı?
Okey. Tamam.
Getir. Öyle getir.
Tamam böyle.
Sen beni izle. Getirdim.
Bacım azarlama artık mı?
Getirdik, vururum.
Evet.
1, 2, 3. <laughs> Şimdi bu taraftan. Sen de buradan devam edersin artık, gel.
Ha ben sadece yani merakla izliyorum sadece.
Şimdi yine aynı şekilde bu taraftan getireceksin. Pururum diye getireceksin.
Evet.
Bu sefer diğer kolla başlıyoruz. 1, 2, 3. Yine aynı şekilde son bir kez buradan bunu getiriyorsun. Pırırım diye getiriyorsun.
Böyle vuracağım.
Buradan. Bilmiyorum, aynaya da bakıyor, anladın mı?
Oğlum normalde benim ters yapmam lazım. Niye sen ters yapmaya başladın?
<laughs>
Niye? Senin niye ters yapman lazım? Buradan aldım, evet.
Hayır, buradan.
Buradan aldım, Allah kahretsin.
Hocam ben hareketi baştan tekrarlayabilir miyim?
Buradan.
Bakın beni lütfen sessiz sakin izleyin.
Evet, baştan.
Bir kere göstereceğim, başka göstermeyeceğim artık çünkü yoruldum arkadaşlar. Pırrım dediniz.
Evet.
Sonra 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Pırrım 1, 2, 3.
Sonra son bir kez daha yine o taraftan.
Ha hemen iki doğru yaptım ya, hemen bir sonra daha yapamadığım hareket. Sen de orada öyle şey otur.
Ben daha ilk pırrımı anlamaya çalışıyorum. Benden uzak dur lan.
Yeliz Hanım pırrınız bittiyse lütfen artık dansa geçelim.
<laughs> Sen ulan seni BKM'ye aldıracağım.
Ama bitmedi ki dans.
Ha, lütfen, evet, evet.
Bitmedi. Bunu yaptık.
<laughs> 1, 2, 3.
1, 2, 3. Bu taraftan getireceksin.
Evet.
Rım. 1, 2, 3. Son bir kez bu taraftan yine. Pırım. 1, 2, 3. Sıradaki hareket.
Şimdi pırrım yok mu?
Helikopter hareketini biliyor musunuz? 3 kere yapıyoruz.
O helikoptere bindiniz mi hiç diyeceksiniz zannettim ya.
Helikopter hareketi. Bilmez miyiz canım çocukluğumuzdan beri en sevdiğimiz.
Helikopter hareketi şu.
Şu aslında şeydir, Dudu Peri, zaman geriye aksın.
Aslında bu helikopterde bu bildiğin mezdeki eyvah parçası değil mi? Eyvah vettel meleha şu değil mi?
Öyle de yapabilirsiniz.
أنا مش بشرب قلبت
Abi başı,
Basir.
عصير، أنا مش
Harekete
emiş başı
بشرب
başarap.
raf.
مقلاش عصير، أنا كنت بشرب
Evet.
Başarap.
شاي تصافير الشاي بام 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 بام.
Ufata bir. <laughs>
Ya bu Yeliz de kapı gıcırtısını oynuyor ya.
Mesela ben şunu anlamıyorum. Elimde el...
Ertan ama bu tuvalet kağıdı yani. Bana bok muamelesi yapıyor. Oğlum bu kadar da olmaz ya. Beni sevin lan azıcık. Ulan kimsenin mi yüreği yok? Beni içine alabilecek bir tane yürek arıyorum. Başka hiçbir şey değil ya.
Bir şey diyeceğim.
Senin de içine alması zor ha.
Bir şey diyeceğim.
Sen bu konuda bayağı tecrübeli olasın ki millete ders veriyorsun puştu.
Arkadaşlar bakın dans amaçlı buradayız. Bakın ülke bambaşka bir yere gidiyor. Burada sadece bir dans öğrenip evlerimize dağılacağız. Eğer zırrınız ve pırınız bittiyse Yeliz Hanım az önce zırr dediniz sonra pırır dediniz. Bir şeye hep beraber hemfikir olalım. Ya zırdır ya pırdır. Sıradaki hareket.
Tamam. Bu hareketi yapabildiğiniz şekilde yapın çünkü bu biraz zor bir hareket. Hani bayağı şöyle alabilirsiniz. Şöyle top çevirir gibi. Yap bakayım.
Ha.
Aynen ya. Bak bunda da o iyi yapıyor şu an.
Bir dakika. Enemiş boşrok. Ele kapı.
Bak yapıyor. Bunu yapıyorsun.
Enemiş boşrok.
Pırım yapıyorsun.
Hame hame ho. Dur normalde oradan biliyorum ben.
Bunu yapıyorsun.
Evet.
Bunu yapıyorsun. Hani şey var ya zar atar gibi şöyle.
Bu ne ya? He.
Anladın? Aynen.
Pekala. Allah yemin ediyorum suratına kusacağım bu çocuğun ya.
Pardon lan dün Rhythm and Flow izledim birazcık, ne yaptık?
Bunu yaptık.
Bunu yaptık.
Bunu yaptık. Sonra bu aynı kolumuzla atıyoruz böyle geriye.
Evet.
Yanlış kol, yanlış kol.
Şey gibi bu, böyle hani bir tane kapatacağım gibi.
Aynen yanlış. Heh. Sonra öne atıyorsun. Sonra kıvırıyorsun.
Oğlum Ertan ya bir...
Aynen. Anladınız mı? Bu pırrımdan hariç şunu yapıyorsun, şunu yapıyorsun, şunu yapıyorsun.
Pekala o zaman bu ilk bizim TikTok dansımızı çekiyoruz şu an.
Hazırız.
Sen adamsan.
Gelin.
Aman be! Baştan, baştan, baştan bana ne yapamadım.
Tamam. <laughs> Hadi.
Ama öyle bir bakıyorsunuz ki zaten yapamayacak gibi bakıyorsunuz yani. Bana ne ya? Bir tane daha son, son.
Pırram pırram pır. Ben tek çekiyorum kanki sen gelmeyince.
Bu adamın dans ve sporla ilgili çok ciddi bir sıkıntısı var.
Çok ciddi sıkıntım var Yeliz ya.
Yani çok ciddi. Yapmak istemiyor. Yani bu adamı dansa kazandırmamız lazım.
TLC izliyor musun? Doktor Novzar Adam, eski sevgilim.
Aa.
Oha sen doktorla mı çıktın lan? Senin cerrah sevgilin mi var? Lütfen şu dansı yapalım artık Yeliz Hanım.
Yapalım artık, evet. Sen çok haylaz bir öğrencisin, bu tarafa gel.
Pekala. Haylaz öğrenci bak direkt. Yeliz Hanım tekrar sorayım ben.
Bu taraftan başlıyoruz.
Önce buradan silahı alıp ticaretine başlıyorduk.
Aldık. Böyle ticaretini yapıyorduk.
1, 2, 3,
Vücudum iflas etti artık,
Ondan
sonra
şaka yapar mısın
sonra
1, 1,
bu adam?
hadi odaklan, bize odaklan.
2, 3.
Bak ben çok kötü bir
Denemeyeceğim arkadaşlar.
öğretmenim. Nefret edersin benden.
Pekala ben hazırım, ben hazırım. İlk ve son TikTok'umuzu çekiyoruz.
Bir şey diyeceğim Yeliz, ben yapamazsam beni bir tür daha azarlama artık ya. Pırram mırram işte.
Tamam ama yönleri doğru yap yeter, tamam mı?
Çözdüm. Sağ sol sağ sol.
Evet.
Estetik dursun istiyorum lütfen. Böyle sizi hani adam etmiş gibi hissetmek istiyorum. Anlatabiliyor muyum?
Buna duygusal bir şekilde tepki vermemeliyim.
O Sivaslı çocuk ve arkadaşları hepsi estetik mi dans ettiler? O videoyu izlemedik sanma Yeliz.
Hazır mısınız?
Allah seni kahretsin.
Anladın ki ben erken...
Bana niye vuruyorsunuz ya?
Ben sana vurdu mu?
Elimi elinin tersiyle bana öyle bir vurdu ki üst diş dolgum düştü. Bakayım.
Bence oldu biliyor musun?
Bir daha bakalım. İnanılmaz gözüküyor. Bu bir mikrofon, yes mikrofon.
Bak.
Fark ettin mi seninle nasıl uyumlu gitmişiz bak.
Ben hangisiyim? Ha, şuyum.
Bak. Kollara bak.
Evet. Ben sadece oradan almışım.
Ama bak orada ters.
Bence çok iyi oldu. Yeliz Hanım bir şey deyin yani mesela...
Bence güzel, fena değil. Ben nasıl yalan söyleyip kalplerini kırmamak üzerine düşünüyorum. Bence çok güzeldiniz.
Oh, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok iyiydiniz ve senden çok ümitliyim.
Oğlum kolaymış lan bu arada bu bayağı gerçekten. Yapılırmış yani. Keşke birazcık daha deneselerdi bir iki kere daha.
Senden de
Daha güzel bir video çıkarmış.
ümitliyim. Yanlış anlama kesinlikle bu arada.
Sağ ol, sağ ol.
Çok ümitliyim.
Ben bir bezimi değiştirip gelebilir miyim?
Senle bir teke zortlatması oynayalım bir gün.
Bir dakika. An itibariyle iki tane dans yapacağız.
Teke zorla.
Bir tanesi sevgili Yeliz'in yani namı
Bu ne oğlum?
Tükürdüm zannettim.
diğer Semiraminta'nın o Elanur dansının bizli versiyonu. Bir de ileride cellatla twerk yapacakmışız ya. Bir tane de twerk provası. Hadi bakalım.
Şu an gelişti bunlar. Benim hiç haberim yoktu bunları yapacağımızdan.
Hadi bakalım. Ananı sikeyim.
Arkadaşlar neyi darlıyorsunuz? Neyi darlıyorsunuz? Gerçekten anlamaya çalışıyorum ya bazen. Allah Allah. İnanılmaz gerçekten ya.
Neredesin? Amına koyduğum çocuğu. Anamızı sikecekler burada. Ananı sikeyim. Değil mi? Aşağıya düşüyormuşum.
Şimdi şöyle yapacağız.
Evet.
Ben ay kendime çevirdim. Konuşarak sen bensin şu an, tamam mı?
Nasıl ya?
<laughs>
Ha, okey.
Aa, aynısı lan.
Sen bensin.
Tamam.
Konuşuyorsun, konuşuyorsun. Tam zıplama kısmında orası kesiliyor.
Okey.
Sen şimdi geçiyorsun, Ali geliyor.
Pekala.
Tamam şimdi bir konuşup zıplamayayım mı
Gel.
Ben hemen geliyor
anlamadım.
Sen de zıplayacaksın.
muyum?
O geçiş kısmını ayarlayacağız. Sen zıplayacaksın, sonra bana dönüşeceksin falan filan, anladın mı?
Ben ne yapıyorum şu an?
Beni çekeceksin.
Evet.
Ben normal konuşacağım.
Okey.
Bu kadar. En son da zıplayacağım zaten.
Tamam. Okey.
Hazırım ben.
Ben de hazırım.
Başlat.
Bence oldu. Şimdi
Bence de.
Bir bakayım oldu mu acaba?
Ben böyle kalayım mı tripod gibi aynı yerden başlasın?
mantıklı. Tamam ama önce bakalım olmuş mu?
Evet.
Ha, sıçtım.
<laughs> Ya anne.
Yine arıyor, yine arıyor. Aa, annem.
Kim?
En baştan alalım mı? Nasıl fikir?
Tamam. Elim yok.
Ama sen hiç... <laughs> Sen en baştan...
En baştan alalım, sonra biz Mesut'u çekelim.
Tamam.
Sahne senin.
Kal.
Kaldım.
Sakın oynama. Şimdi geç oraya. Hazır mısın?
Biri elliyor Yeliz.
<laughs> Biraz şu tarafa geç.
Benim direkt mesela zıplayıp gelmem lazım ya da şu hareketimi yapmam lazım.
Bak beni izle. Gördün mü? 2, zıpla.
Bir dakika, ben anladım şimdi, bir daha. Öyle bir saniye falan değil. Bak çözüyorum şimdi olayı.
Sen de biraz böyle titret ki ekranı Cellat 36 stili olsun, anladın mı?
Şimdi olayı çözüyorum. Şimdi olayı çözüyorum.
Hava.
Dur oradan.
Ya ne güzel dans ediyordum ya.
<laughs> Dedin sonra da şey geçsin, <laughs> geçsin. Bakalım.
Alsana şunu, ben geçeyim.
Şimdi hazır mısın? Sıra sende.
Ne yapacağım ben?
Mesut ne yapıyor?
Ben donla çıksam ya birden.
Şey mi öyle biri bana, biri bana o kısmı mı? Yeliz Hanım yönlendirirseniz.
Böyle başlayacaksın, tamam mı?
Tamam, ben böyle şey falan yapamaz mıyım ya?
Bak.
Hormon.
Ben şöyle bitirdim ya. Sen de şuradan geliyorsun bir anda.
Aynen.
Okey, tamam. Tamam. Bir yerden düşmüş gibi geleceğim bir de. İzle bak.
Ay!
Wow.
Açarsın oranı buranı. Kimsenin umurunda olmadı. Prim peşindesin koy. Yetişmek gibi zaman alır. Sakinle kakalarla.
Oha lan, bayağı iyi olmuş ha. Bayağı iyi olmuş.
Peşindesin koy. Yetişmek gibi zaman alır. Sakinle kakalarla. Tatile saçma sapan artım değil. Konuşacaksan vakit geç, vakit geç. Nakit.
Bir izleyelim hep beraber.
Bakalım.
Çok iyi.
Oo, çok iyi.
Çok iyi. Reddedemezsiniz, inkar edemezsiniz. Gümbür gümbür geliyoruz.
Her gece TikTok'ta canlı yayınlara giriyorum. <laughs> Mobil ödemeyle asa, at,
Siz de hani yayın açmaya başlıyordunuz. Daha yayın göremedik, şimdi bir de TikTok'a başlıyorsunuz.
eşek, yalı. Herkese yolluyorum. Herkese.
Çok iyi oldu, çok iyi oldu. Artık bir tane TikTokumuz var Ertan. İki tane birbirinden güzel dans öğrendik. Özellikle bir tane hayvani 5 milyar izlenecek bir Reels çıkarttık. Ama bu işin sonu. Şu andan itibaren Cellat 36 ile birlikte yapacağım twerk dansının bir provasını izleyecek seyirciler. Ertan okeysen Yeliz Hanım'ı sahneye alıp sosyal mesafe eşliğinde bir twerk dansı provası göreceğiz. Twerk dansının şarkısının ismini tekrar rica edebilir miyim senden?
Sen şu an ne yapmak istiyorsun, bana onu söyle.
Ben şu an ileride sevgili Cellat 36'nın benimle birlikte yapmak istediği twerk dansının provasını yapmak istiyorum. Burada da Yeliz Hanım varken, burada bir başka twerk üstadı, burada da onun eğitmeni varken...
Evet. Amına koyayım bir dakika ya. Hop.
Hop bir dakika şimdi burada.
Arkanı dön ve twerk yap.
Burada başka bir twerk üstadı yani millet Ozan, şair falan, ben neyim twerk üstadı olur mu böyle şey ya?
Baksana ya. Yeliz böyle bir şey olabilir mi ya? Bakar bir dönsene şöyle bir.
Kaç asa atarlar mesela diyelim TikTok'ta yayını açtım verdim.
İnanılmazsın. Sana bir şey diyeyim mi? 50 jetonum var, harcarım direkt.
<laughs> Oğlum sen de ne şehvetli şehvetli çekiyorsun.
Sana 1000 jeton harcarım.
Başka bir şey yaptığımızda böyle girip çıkmıyorsun.
Yeliz Hanım, o şarkıyı tekrardan açabilir miyiz? Ama bana çıkı toka çıkı boda don bon truck truck truck.
Onu bilmiyorum ben.
He. Beklerken pusu kuruyorlar.
Yani Yeliz Hanım,
Ha.
Shazam bile anlayamaz bu şarkıyı bu arada.
Yeliz Hanım siz onu bilmiyorum falan.
Evet evet.
Siz onu var ya kornetto külahına anlatın.
Buldum sanırım. Bu ne? Nerede? Ben bunu gerçekten bilmiyorum bu arada.
O zaman öğreneceksiniz.
Twerk işte. <laughs>
Ben size kafamdaki o twerk dansıyla ilgili koreografi bir dökeyim.
Tamam.
Ne hayal ediyorsam siz beni dikkatli izleyin. O sırada partnerim Mesut Can Tomay da bana eşlik etsin.
Tamam.
Sonra siz kafanızdaki koreografiyi bana öğretin ve bitirelim. Müziği alabilir miyim? Yeliz Hanım lütfen biraz seri olun.
Gel takalım.
Hadi yap bakalım. Yap bakalım.
Galiba bacaklarım uyuşmaya başladı.
Okey tamam dur bir dakika geliyor. Son bir kez daha oturtuyorum koreografiyi. Duralım.
Başka bir şarkı seçelim mi?
Bence bu şarkı şöyle bana böyle oryantal değil de zaten mesela twerk kısmında şu var ya bu okey.
Hı hı.
Buraya gelene kadar böyle bir garip hareketlerin olması lazım.
Ama şimdi adabı vardır twerk'ün.
İşte şarkı buna uygun değil.
Yeliz Hanım uyduralım bu şarkıya.
Tamam. Tamam.
Yeliz Hanım.
Hazır mısın?
Evet.
Veriyorum.
Ben kaç kez ölebilirim ki?
Veremiyorum.
Okey buldum, buldum.
Ne buldun? Ne?
Buldum.
Mardin'de mi yaptırıyorsun twerk?
Şimdi hala ayrıntıları bilmek istiyor musun? Yoksa işimize mi bakalım?
Nasıl başlıyor?
Buldum buldum bak. Şöyle açılıyoruz Yeliz Hanım. Böyle duruyoruz ya. Şarkı böyle başladığında suratta kalıyoruz.
Evet.
Geriye çekildiğinde kamera o sırada üçümüz havaya duruyoruz böyle. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Sonra Mesut fırlıyor öne. Siz öne geliyorsunuz. Twerk, twerk, twerk. Hatta üçümüz twerk yapıyoruz. Mesut önde. Mesut, siz Mesut'a, ben size twerk, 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 twerk. Okey miyiz? Şarkıyı bir daha alalım. İnanılmaz bir koreografi.
Allah'ım eğer bu kulunu görüyorsan ve haline acıyorsan ne olur bana bir fırsat ver ya.
<laughs> Allah'ım acı lütfen.
Bir işaret.
Dön.
Bakalım bir oldu mu? Bakalım.
Çok iyi oldu biliyor musun?
Kaç kez ölebilirim ki? Benim dirilişim onun götüne fitilli. Eyvah yine bana pusu kuruyorlar. Beklerken twerk yapıyorlar. Work, work that bitch, better take this. I don't give a fuck about.
Direkt zaten buradaki benden açılaydınız. O daha mesela detay olurdu yani.
Senin merkezinden açıldık.
Oğlum bu şarkı ne lan bu arada? Ben bu şarkıyı ilk kez duyuyorum ha.
Peki şimdi bu dansımızı da yaptıktan sonra.
Aynen, artık gidelim eve.
Teşekkür ederiz.
Aynen mi?
Hayır, böyle teşekkür edemeyiz.
Ani.
Böyle teşekkür edemeyiz. Hemen ilk başladığımız köşeye dönelim. Yeliz Hanım, geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizle birlikte inanılmaz eğlenceli vakit geçirdik. Daha önceden herhangi bir videoda yaptığımız bir hareket kulağınıza tat kaçıran bir şey getirdiyse bu bizim hatamız değil. Sadece sizi sevip sizle birlikte eğlenmek istediğimizin bir mesajıydı. Abla sen ne söylemek istiyorsun? Bugün çünkü dans ile
Yeni mi peki bu şarkı? Velet'in bu şarkısı.
Attım ben. İstiyorsan bakabilirsin.
ilgili çokça şey öğrendim.
Merve Bella Bella. Sanki Bella Bella.
Doğru söylüyor bu arada. Gerçekten doğru söylüyor.
Bela vallahi billah. La costosa marafela bella.
Size karşı bütün önyargılarımı yıktım. Artık daha fazla önyargılıyım. Çok teşekkür ederim.
Bu şaka kitabının hangi maddesi bu?
Beni videonuza davet ettiğiniz için çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Gerçekten çok eğlendik. Allah sizden razı olsun.
Ben de eğlendim. Yalanım yok. Bol bol güldüm artık.
Allah siz ve sizin gibi dansa gönül vermiş, sevdalanmış bütün genç kardeşlerimize sabır versin. Çünkü dans çok zordur. O zaman bir yanmayalım Mertan altyapısıyla Yeliz Hanım'ın hissettiği bir koreografiyle kapatalım. Abla videoyu kapatır mısın sana zahmet?
Şu balık şeyle kapatalım mı?
Ha, sırada baraj sorumuz var.
Balık şeyiyle beni 33 yaşımda işçi yaptıracaksınız değil mi
Hani olta var.
Niye ben 21 yaşında ömrümün baharında yerde ışı ışı yapıyordum?
yerde? Yeliz Hanım o yapsın, Yeliz Hanım o yapsın. Ben
Balık sensin.
Ben yok.
olta yapayım, olta yapayım ya.
Hayır, balık sensin.
Benim balığa karşı fobim var bir kere.
Bir şey diyeceğim. Taş kağıt makas.
Olsun.
Taş kağıt makas.
Balık yaptım ben.
Ben yerim Kadir, Kadir, Kadir.
Balık yapmak istedim.
Evet, evet. Haydi. Olta var mı olta?
Abi 35 yaşında adamı eğlendiriyoruz ya.
Yeliz Hanım, onun koreografisi nasıl olsun biliyor musun? Ben geleceğim, olta var mı olta diyeceğim, size dönecek, bilmem ki. <laughs> Olacak.
Dur şimdi.
Kestik, titremen kalsın öyle.
Olta var mı olta? Geldi. Olta geldi. Oo, dans et. Tersine.
Ya.
Bir dakika bunu al. Bu çok iyi, bu çok iyi, bu çok iyi. Hemen kapanış, hemen kapanış, hemen kapanış, hemen kapanış. Eller, eller, eller.
Ne istiyorsun abi?
Eller, eller.
Oo gönüllüler.
Eller, hayır, hayır. Yok seçmeler ha.
Ha.
Yeliz Hanım güzel şeyler diliyoruz. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Elimizi yukarı kaldırdıktan sonra 2021 dedikten sonra kayboluyoruz.
2021 mi?
1, 2, 3.
1, 2, 3.